Merhaba arkadaşlar, Takı Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur Dökmez. Bugünkü videoda sizlere bu kolumda gördüğünüz bilekliğin yapımını göstereceğim. Hatırlarsanız kısa video yapmıştım ve sizlere sormuştum öğrenmek istiyor musunuz diye. Sizler de evet demiştiniz. Şimdi bugün de size yapımını göstereceğim. Bu videonun sponsoru Beebeecraft. Beebeecraft'tan gelen malzemelerle size bu kolumda gördüğünüz bilekliği hazırlayacağım. Bileklikte kullandığım boncuklar 11'e 0. Size tanıtmıştım önceden de. İki renk kullanmak istiyorum. İsterseniz başka kristal de kullanabilirsiniz ama çek kristali çok uyumlu. Burada gördüğünüz gibi Beebeecraft'ta %10'luk bir indirim sundular ve Taki 10 olarak bu şekilde gördüğünüz gibi yazdığınız zaman Beebeecraft'tan yapacağınız tüm alışverişlerde %10'luk bir indirim sunuyorlar sizlere. Hepinize tavsiye ederim çünkü çok uygun. Bir önceki tanıtım videomda hatırlarsanız yine deri tanıtmıştım. O biraz daha kalındı. Bu biraz daha ince ve iki renk olarak. Yine Beebeecraft'tan gelen böyle kapama var. Her zaman kullanılacak bir kapama. Çok sevdim bunu. Hepinize gerçekten tavsiye ediyorum. Ve çelik olması çok güzel. Uzun ömürlü, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz, değiştirebilirsiniz de. Boncuk iğnesi ve boncuk ipi gerekli. Ve mezro, aynı zamanda makas ve keski aleti de gerekli. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Deriden bilek ölçümüze göre kesiyorum. Ben 19 santim ya da 20 santim civarında keseceğim. Uçlarını biraz kesebiliriz de şöyle rahat girebilmesi için hafif uç kısımlarını sivri yapıyorum. Buradan bilek boyuna göre ayarlayabiliyorsunuz. Ben şöyle ortalayacağım ve hemen bastırıyorum. Bu kadar. Şimdi bu tarafı da yapalım. Evet, bilekliğimiz hazır bu şekilde. İsterseniz bunu sade bile takabilirsiniz, yani çok güzel. Ama dediğim gibi bugün bunu yapacağız. Bakalım nasıl duracak. İğneme bir miktar ip kestikten sonra 4 tane gümüş renkli boncuk aldım ve aşağı kadar indiriyorum.
Buradan hemen aşağıdan yukarıya doğru çıkıyorum. Hepsinin içinden geçiyorum. Yani bir kere dolaşmış oluyorum. Ve düğüm atacağım. Gördüğünüz gibi ipim aşağıda. Buradan ikisinden birden yukarı doğru çıkıyorum. Tekrar iğneme iki tane gümüş renkli boncuk aldım. Gördüğünüz gibi burada yukarıda ipim ve ben aşağıdan buradan gireceğim. Size yavaş gösteriyorum anlamanız için. Buradan tekrar aşağıya iniyorum. 3 oldu. Tekrar iki tane gümüş renkli boncuk aldım. İpim aşağıda. Ben yukarıdan ikisinden birden tekrar böyle geçiyorum. Bu elde dokuma dikiş tekniği ama devam edersek üstüne herringbone dikiş tekniği oluyor. Başlangıcı yine elde dokuma dikiş tekniği. Aslında 3 teknik gibi oluyor. Sayımız 4 oldu. Burası 12 olana kadar devam edeceğiz. Ben devam ediyorum. Sizler de devam edin. Gördüğünüz gibi ben 12 sıra yaptım. Yani toplamda saydığınız zaman boncukları 12 sıra oluyor. Burada gördüğünüz gibi herringbone dikiş tekniğiyle başladım ve sonra şönil dikiş tekniğiyle devam ettim. Tabii ilk başta yine elde dokuma tekniğiyle yapılıyor. Ve şimdi tubular yani tüp olarak yapacağım için hemen ilk baştaki boncuktan ikisinden birden geçiyorum. Şöyle iniyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kapanıyor. Bu ilk başta bağladığım ipi de kesmedim ama hemen şimdi keseyim. Ve tekrar buradan aynı boncuklardan yukarı doğru çıkıyorum. Gördüğünüz gibi kapatmıyorum ama anlamışsınızdır. Ve tüp şeklini alıyor. İsterseniz şimdi de girdirebilirsiniz, öyle örebilirsiniz ya da sonradan da girdirebilirsiniz. Ben sonradan girdirmeyi tercih ediyorum.
Gördüğünüz gibi tüp şeklinde oldu. Şimdi hemen diğer renge geçelim. Altın rengiyle devam edeceğim ve o yüzden iki tane altın rengi boncuk alıyorum. Herringbone dikiş tekniği yapıyoruz ve iki tane boncuk iğneme taktım. Şöyle altın rengi. Hemen buradan ilk boncuktan, yani ipim burada, hemen yanındaki boncuktan giriyorum ve ikisinden birden geçmiyorum. Gördüğünüz gibi tek bir tanesinden geçiyorum. Hemen yanından da, yanındaki boncuktan yani yukarı doğru çıkıyorum. Tekrar iki tane sarı boncuk alıyorum. İpi görüyorsunuz. Buradayım ve hemen yanındaki boncuktan aşağı doğru iniyorum. Ve yanındaki boncuktan da tekrar yukarı doğru çıkıyorum. Bu işlem bu şekilde devam edecek. Yani sıra sonuna gelene kadar. Ben yapıyorum, sizler de yapın. Evet, gördüğünüz gibi ben son tarafa geldim. Orayı size göstermek istiyorum. Bu şekilde yaptım. Tüp oluşuyor tam olarak. Şuradayım, son taraftayım ve iki tane boncuk aldım. Tekrar aşağı iniyorum. Bir tane olarak aşağı indim ve buradan bu sefer iki boncuktan yukarıya çıkıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi hemen kapanıyor.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şöyle baktığımız zaman tüp şeklinde, yani tüp herringbone tekniği oldu. Şimdi 4 sıra herringbone tekniği yaptıktan sonra bir tane boncuk alıyorum. Şimdi şönil dikiş tekniği başlıyor. İpim hemen gördüğünüz gibi burada ve yanındaki boncuktan girdim. Yani yine herringbone tekniği gibi oldu ama iki tane boncuk yerine bir tane boncuk aldım. Bir tane yine gümüş aldım. İpim burada gördüğünüz gibi buradan ve hemen yanındaki boncuktan giriyorum. Şöyle. Bu sırayı da bu şekilde yapacağız. Bir tane boncuk alıyorum. İpim burada. Hemen yanındaki boncuktan giriyorum. Ve diğer sıranın boncuğundan da giriyorum. İkisinden birden. Gördüğünüz gibi üstlerde tek tek oldu. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5. Yani 6 tane olacak. O yüzden bir tane daha gümüş renkli boncuk aldım. İpim burada. Hemen yanındaki boncuktan giriyorum. Buradan da giriyorum. Ve buradan giriyorum. Yani 3 boncuktan girmiş oluyorum. Çünkü bir üst sıraya geçebilmek için. Evet. Bu sırayı tamamlamış olduk. Şöyle baktığınızda taç gibi oldu. Kral tacı gibi oldu. Şimdi renkleri değiştiriyorum ve iki tane gold, yani altın rengi, sarı rengi, artık ne derseniz aldım. Ve ipim burada. Hemen burada yanındaki bir tane olan boncuktan giriyorum. Bu işlem çok kolay, yani bu sıra. Tekrar iki tane sarı alıyorum. İpim burada. Şimdi buradaki tekli olandan yine giriyorum yanındaki.
Tekrar iki tane altın rengi boncuk aldım. Hemen yanındaki boncuktan tekli olandan girdim. Çeviriyorum. Tekrar iki tane boncuk aldım. İpim burada. Sadece tekliden giriyorum. İpim burada. Şimdi son sıra olduğu için buradan gümüşten giriyorum. Bir üst sıranın da altın renkli, yani sarı renkli boncuğundan çıkıyorum. Tekrar bir tane gümüş renkli boncuk aldım ama şunu da belirteyim, alttaki gümüş renkli boncukla işimiz yok. Sadece altınlardan devam edeceğiz. İpim hemen burada gördüğünüz gibi ve yanındaki boncuktan girdim ve tekrar yanındaki boncuktan çıkıyorum. Yani bu şekilde olacak. Umarım rahat görebiliyorsunuzdur. Tekrar bir tane gümüş renkli boncuk aldım. İpim burada. Hemen yanındaki sarıdan giriyorum. Ve hemen diğerinden de, yani diğer sıranın sarısından da geçiyorum. Bir tane daha gümüş renkli boncuk aldım. İpim burada gördüğünüz gibi. Ve hemen yanındaki sarıdan geçiyorum. Ve buradaki yan taraftaki sarıdan da gireceğim. Ya da tek tek yapalım. Bu sefer de böyle olsun. Hemen buradan da girdim. Nasıl kolayınıza gelirse o şekilde devam edebilirsiniz. Tekrar bir tane gümüş renkli boncuk aldım. İpim burada. Hemen buradaki sarıdan ve buradaki sarıdan geçiyorum.
Tekrar bir tane gümüş renkli boncuk aldım. İpim buradaki sarıda, buradan ve buradan ikisinden birden geçiyorum. Şöyle baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane oldu ve 6'ya tamamlayacağız. Tekrar bir tane gümüş renkli boncuk alıyorum. Hemen burada ipim ve sarıdan geçiyorum. Buradaki sarıdan da geçiyorum. Ve gümüş renkli boncuğun içinden de geçiyorum. Çünkü bir üst sıraya geçtiğimiz için bu şekilde. Evet, bu sırayı da bitirdik gördüğünüz gibi. Şimdi bir sıra daha size göstereceğim. Ondan sonra hep aynı zaten. Gümüşteyiz ve altın alacağız. Yani sarı renkten. İki tane altın rengi aldım. Buradayım ve hemen tekli olandan geçeceğim. Çok kolay. Yani bir sıra gümüş, bir sıra altın, yani bir sıra tek boncuk, bir sırada çift boncuk olarak devam ediyoruz. İki tane altın aldım tekrar. Buradayım gümüşte ve tekli olan gümüşten de geçiyorum. Tekrar iki tane sarı renkli altın rengi aldım. Gümüşteyim. Diğer gümüşün içinden geçiyorum. Tekrar iki tane altın rengi alıyorum. Gümüşteyim. Hemen diğer gümüşten de geçiyorum. Şimdi altıncı yapacağız. Bir üst sıraya geçeceğiz. Burada gümüşteyim. Tekrar gümüşe giriyorum. Ve buradan altın renkli ilk boncuktan çıkıyorum. Yani anlattığım hep aynı aslında işlemler.
Ben
Yapıyorum. Sizler de devam edin, yapın. İstediğiniz boya gelene kadar devam edebilirsiniz. Ben buradaki gibi yapacağım. O yüzden onu da size göstereceğim. Geri kalanını. Ben yapıyorum. Sizler de yapın.
Gördüğünüz gibi ben bitirdim. Kaç sıra olduğunu sayalım bakalım. Buradaki küçük boncuktan sayıyorum. Şaşırmamak için 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sıra olmuş. İpim burada gümüşün içinde. Şöyle düşünelim. Buradayım ve üstüne 2 sıra sarı olacak. 2 sıra da gümüş rengi olacak. Başlıyorum. Ve 2 tane sarı renkli boncuk aldım. İpim burada, hemen karşısındaki gümüşten geçiyorum. Tekrar 2 tane sarı renkli boncuk iğneme taktım ve ipim burada, hemen karşısındaki sarıdan çıkıyorum. Burada gümüşün içindeyim ve burada üst taraftaki, yani yanındaki gümüşten giriyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Buradayım şimdi, yine en son taraftayız. Gümüşten geçiyorum ve hemen yanından sarıdan da geçiyorum. Bir üst sıraya geçmiş olduk yani. Tekrar aynı şekilde iki tane sarı renkli boncuk aldım. Yani altın renkli boncuktan. Buradayım. Herringbone dikiş tekniği yapıyoruz. Bu şekilde geçiyorum. Eğrilikler olursa da düzeltin. Ne yapıyorduk? Hemen sarının içindeyim ve yanındaki sarıdan geçiyorum. Ve diğer sıranın sarısından da ilkinden geçiyorum. İki tane altın renkli boncuk iğneme taktım. Sarının içindeyim, yani altın içinde. Ve burada boncuklarda eğrilik varsa hemen düzeltelim.
Bu şekilde devam ediyorum. Sizler de devam edin. Evet, gördüğünüz gibi iki sıra altın renkli boncuktan oldu. Şimdi iki sırada hemen gümüş renkli boncuk yapalım. İki tane gümüş rengi aldım. Sarının içindeyim. Hemen yanındaki boncuktan giriyorum ve diğer yandaki sarılan ilkinden geçiyorum, sarı boncuktan. Burada sarıdayım. Diğer yandaki sarıdan geçiyorum ve diğerinden de geçiyorum. Ve iki sıra herringbone tekniğiyle gümüş yapacağız. Ondan sonra işimiz bitiyor. Gördüğünüz gibi bitirdim ve ipi koparmadım. Buradan hemen direkt olarak boncukların içinden aşağıya iniyorum. Ve buradan gümüşün içinden geçiyorum. Böyle turkuaz renkte 3 milimlik kristal kullanacağım. Hemen şuradan keselim. İpim burada. Şöyle çevirelim. Gümüşün içinde hemen yanındaki gümüşten girmem gerekiyor. Ve bir tane iki renkli turkuaz boncuk aldım. Dediğim gibi ipim yukarıda. Yine bu sefer buradan aşağıdan yukarıya çıkıyorum. Yine ip yukarıya geliyor. Ve bir tane daha kristal takıyorum iğneme. İpim yukarıda, hemen aşağıdan bu şekilde geçiyorum. Yani ne oluyor? İpin yönü aslında hiç değişmemiş oluyor. Eğrilikler oluşabilir yoksa. Ve bir tane kristal taktım iğneme. İp yukarıda, buradan hemen aşağıdan yukarıya gidiyorum. İpim yukarıda, ben aşağıdan yukarıya doğru geçiyorum. Son kristali de yerleştirmiş olduk. Ve burada kristalin içine geçmem lazım. Ama ben burada bırakıyorum. Çünkü kristalin yönünü değiştirmek istemiyorum. Ve bir tane kristal iğneme taktım. Burada gümüşteyiz. Ben buradan aşağıdan yukarıya doğru geçiyorum.
Ve bir tane daha kristal taktım. İpim yönü burada ve ben aşağıdan yukarıya doğru geçiyorum. Bu şekilde istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben burada gördüğünüz gibi 3 sıra yapmıştım. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bitirdim. Bu sefer 2 sıra kristal koymaya karar verdim. Ve buradan hemen geçirelim derimizi. Böyle çekelim. Ve aynı zamanda diğer tarafını da takalım. Şık oldu. Ben çok beğendim. Farklı farklı yapılabilir bu. Çünkü çok fazla fikir geliyor insanın aklına. Bu kapamayı gerçekten çok seviyorum çünkü çok kolay, basit bir şekilde. Evet, iki bilekliği de yan yana koydum. Bir sıra az olması bile kristallerin çok fark ediyor. İkisi de güzel oldu herhalde. Siz hangisini beğendiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Eğer bana sorularınız olursa bu videonun yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.